Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimizi şöyle güzel krem rengi düz bir yazma üzerine başlayacağız. Kullandığım ipleri hemen gösteriyorum. Şöyle bir yeşil kullandım. Altın Başak 2 numara. İp numaralarını soranlar olduğu için gösteriyorum arkadaşlar videonun başında. Şöyle bir yavru ağzı kullanacağım. O da Altın Başak 329 numara. Şöyle bir bordo. O da Altın Başak marka 790 numara. Şöyle bir sarım var. O da Altın Başak marka 450 numara. İplerimizi kenara koyalım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Modellerimi, videolarımı da beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar, beni desteklemek için. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yine Tülay'ın Marifetli Dünyası diye sayfam. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Hemen parmaklığımı takıyorum. Şöyle. Ben yazmanın bir kısmını kendi renginden zürafasını yaptım. Hemen model çıkarmak için. Yeşil ipimle şöyle şuraya düğümlemiştim. Buradan beraber devam edelim. Şu ipimi, düğümlediğim ipi alttan yürütüyorum. Şimdi buraya 6 tane zürafa yapalım. Evet, 2 tane daha yapalım. Evet, 6 tane yaptık. Tekrar başa dönüyorum. Şöyle bir geçiş yapalım. Çok çekerek olmasın, büzülmesin. Şöyle düzgün durmasını sağlayalım. Geçtiğimiz ipin. Yine şöyle zürafa yaparak devam edelim. Evet. Yine başa geçtim.
Güzel bir model. Ben sizinle de paylaşmak istedim görünce. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videonun altına. Yorumlarınız benim için değerli. Evet, şimdi 3 tane yapacağız zürafayı. Evet. Şöyle kayamızı oluşturduk. Tam bitirmeyeceğim. Şu ikili de kalsın. Çünkü bir sağına bir soluna model yapacağım için ucunu çok sivri yapmaya gerek yok. İkili de bitirdim. İplerimi kestim. Şimdi bordo ipimi 1, 2, 3.'ye şuraya ipimizi düğümleyelim arkadaşlar. Şöyle. İnşallah net görünüyordur. Bugün de hava bulutlu. Tam net de çıkmayabilir. Evet, şöyle. Tekrar içine battım. Geriye aldım ipimi. Şu noktaya getirdim. Şöyle. Şimdi buradan bir tane pırpır yapacağım. Şu şekilde. Yanına küçük pırpır. Modelimizi bu şekilde devam ettireceğiz böyle. Hemen bir tane büyük pırpır. Bu diğerinden biraz büyük oldu. Hemen küçültüyoruz. Şöyle. <clears throat> Hemen küçük pırpır yanına. Tekrar içine battım.
Bir büyük bir küçük pırpırla böyle devam ediyoruz. Her sırasında içine battım tekrar. Aynı yere bir büyük pırpır, yanına hemen küçük pırpır. Şöyle 2, 4, 5 pırpır oldu yanlarda. 7 veya 8 tane yapalım. Şöyle bir yaparak karar veririz artık. Evet. 6, 7.'yi de bir yapalım. Bakalım boyutuna. Evet, 7'yi de yaptım. Şöyle bir de bu tarafına yaptığımı düşünelim. Yeterli herhalde. 7 de bırakalım biz. Evet. 2, 4, 6, 7. Bir tane daha yanına hemen aynı yuvanın içine bir pırpır yapacağım. Evet, onun da şu boyut olması yeterli. Şimdi bu ipimi burada keseceğim. Diğer rengime geçelim hemen. Şunu da keseyim. Evet. Diğer ipimi hazırlamıştım. Şöyle yazmayı döndüreceğim. Onu da bu taraftan yapacağız. Şunu şöyle tutayım ben. İğnemize dolaşmasın. Bunu da buradan başlayacağım. Hemen ipimi düğümlüyorum. Aynı yuvanın içine, biraz önce yaptığımız bordoyu yaptığımız yuvanın içine şöyle ipimi düğümledim. Hemen bir pırpır yapıyorum burada.
Yanına küçük pırpır. İçine battım. Şöyle ipimiz hafif bir geniş kalsın dıştaki ip. Çok şöyle yapışmasın kendine. Yaptığımız pırpıra. Evet. Şimdi küçük pırpırı yaptım. Evet, bu da bu şekilde devam ediyor. Şöyle açtığımızda birbirinin karşı tarafı oluşacak. Şöyle ben bunu tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle iki tarafı da tamamladım. Şöyle göstereyim açık bir şekilde. Şimdi tepesini birleştireceğim. Şuradan önce şu bordodaki pırpıra ipimi hemen düğümlüyorum. Şöyle yaptım ipimi. Bunu da bu tarafa çevirdim. Şöyle bir düğüm yaptım. Hemen şuradaki küçük pırpıra da şöyle bir geçiş yapıyorum. Yuva. Şu genişlik yeterli. Bunu da şöyle iki katlı gibi olsun. Alttan yürütürüz. Hemen geriye doğru bir düğüm yaptım. Şu şekilde. Şimdi buraya bir tane pırpır yapalım. Bir, iki tane de zürafa olsun şöyle. 2. Hemen geriye döndüm. Tekrar aynı yere batıp bir tane daha pırpır yapıyorum burada. Şöyle küçücük bir badem olacak. Şimdi tek zürafa oldu tepede tam.
Şöyle göstereyim. Biraz daha açık renk sarı olabilirmiş. Koyu oldu. Neyse ben böyle yapayım artık ama söylüyorum bu renklere biraz koyu oldu. Hemen bir aşağısına indim. Bir küçük pırpır da orada yaptım. Sonra yuvanın içine indim tekrar. En aşağıya başladığımız yere bir pırpır da burada yapacağım. Şöyle. Evet. Şöyle düzeltelim pırpırlarımızı. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen ipimi kesiyorum. Önce yaptığım ipi, sonra da şu alttan yürüttüğüm ipi kesiyorum. Şöyle bir tarafı tamamlamış olduk. Şöyle düzeltirsek. Şimdi aynı işlemleri diğer tarafa da yapacağım. Yapıp geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modeli ben bu şekilde tamamladım. Şöyle karşılıklı iki tarafa yapılıyor model. Yanlara da şöyle yeşil bademler koydum. Sarıyla uyum sağlasın diye. Onları da gösterme ihtiyacı duymadım yaparken. Çünkü sarıyı beraber yaptığımız için aynısını yanlara yeşille yaptım. Modelimiz böyle. İnşallah siz de beğenirsiniz. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.